Kafeslerimizi boyadık. Ferhat abiyle bir bakalım, sizin de yorumunuzu almak istedim renk olarak.
Arkadaşlar
Yeşil beyaz yapacaktım ama son zamanlarda böyle hain diyeyim. Yani hainlere inat kırmızı beyaz yaptım. Daha tam bitmedi gerçi. Ay yıldızlarımız falan kapılara, beyaz yerlere kırmızı ay yıldızlarımız gelecek inşallah. Kırmızı yerlere de beyaz koyacağız. Hani burayı komple yakışır.
Türk'ün şanına yakışan kafeslerimiz oldu.
Güzel bir bayrak düşünüyorum Allah izin verirse. Tam bitmedi, Ferhat abi rica ettiği için çekiyoruz. Yani bittikten sonra çekmeyi düşünüyordum ben ama yine çekeriz.
Bittikten sonra yine çekeriz Eren'cim. Biz buradayız.
Eşhanelerimi de yaptım.
Arkadaşlar buralarda full.
Bazı arkadaşlar soruyordu bana buranın hani ısıtmasını nasıl sağlıyorsun diye. Şu şekilde boyamayı bekledim ben. Boyadan sonra bakarsanız sera naylonlarını çektim. Sera naylonu soğuğu, sıcağı, hani rüzgarı da çok güzel şekilde kesiyor. İçeriler hamam gibi. Zaten montolamalı benim kafeslerim.
Hop maşallah.
Evet, bu zaten burada işte temizleyeceğiz buraya. Burada pek bakım kalmadı.
Evet, bura Polskilerin yeri.
He, poskiler gelecek inşallah nasipse. Burayı bitirdim. Buraya en son video çektiğimizde şeyler yoktu zaten abi. Bak burayı yeni dizayn yaptım.
Salacağın kuş varsa sal.
Tamam.
Bir tur çıksınlar.
Çıkarlar mı? Çıkarlar. Salalım.
Baba, ben aşağıdayım.
Şöyle, hadi bakalım. Hadi.
Eren kuşlar hiç çıkmak istemiyor.
Çıkmayacağım diyorlar ya. Hadi bakalım. Hava da karardı o yüzden. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hop.
Ay maşallah.
Baba.
Geç buraya hadi.
Baba.
Babacığım bir dakika bekler misin?
En aşağıdayım ben.
Tamam olur babacığım.
Avare var. <laughs> Eren ver pırıltıyı.
Oynar o. Fare mi?
O gördü kuşları, ona dönüyor. Aç ha.
Abi salırız burada bak bizim şeylerimiz var. Daha burayı bitiremedim abi. Boyamasını yaptık da bu naylonları tam montalayamadım buraya.
Çekme çekme be, açma.
Yok zaten aşağı hava alması lazım. Bugün havalandırmadım bunları ben.
Ha şey, günlük yapıyorsun.
Tabii gündüz normalde şey yapıyorum. Hani sabahtan beri uğraşamadığım için.
Ay maşallah.
Müthiş bir ayaz var ha Eren.
Daha buranın boyaması bitmedi.
Evet, burada bakıcılar ve yavrular var.
Yavrularımız da büyüyor abi.
Rusçukları gösterelim biraz.
Hemen göstereyim.
Volskiler, Rostovlar. Arkadaşlar birazdan kuşları gezeceğiz.
Rabbim izin veriyor.
Kümesleri maşallah.
Biz de üretebiliyoruz.
Bunlar rahibeler, sarılar.
Rahibe abi, evet.
Emeğine sağlık kardeşim.
Bunlar büyüyor. Daha neler var? Yani şu anda bakıcılar hepsi yavru yumurtada.
Şöyle hafif hafif görebiliriz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kümesleri de zorlamadan. Hay maşallah. Volski.
Polonya. <laughs>
Aa, sarı görünce Volski sandım ama maşallah.
Bu tek büyüyor.
Keşke böyle böyle gagaya sahip Volski olsa, değil mi?
Keşke olsa da <laughs> yapamıyoruz.
Maşallah kardeşim.
Sağlıklı olsun, üzülmesin.
Aynen. Arkadaşlar hepsi yumurtada. Yavru da yumurtada. Şöyle gösteriyorum. Ayaküstü. Şimdi kümes içlerini de gezeceğiz. Gerçekten emek var arkadaşlar. Eren bu işi severek yapıyor. Emek vermiş.
Daha bitiremedim. İnşallah bitireceğim.
Akşamın bir saati yakaladım ama yaptık yani. Gene. Eren bir bak bakayım be. Heh. Şöyle bir yakışıklı sen koyayım oraya.
Teşekkür ederim.
İçeride gösterelim. Hiç sıkıştırma hayvanları.
Gel abi. Yok, bunları göstereceğim özellikle çünkü dün bunlar bakıcılar bunlara bak saldım, bakmamışlar.
He?
Dün bunlar donmuştu. Aşağı indirdim ben, ısıtıcının önünde kurut şey yaptım bunları.
Kusmuşlar bu kez.
İşte benim gümüşler yumurtada yatıyordu boşta, hani şey yaparım diye.
Arada bir öyle lazım değil mi?
Onların altına sürdüm. Tabi altına sürdüm şu anda bak. Dün hani videosunu çekecektim, aklıma da gelmişti ama şu anda hani yaşıyorlar, Allah izin verdi. Şu gümüşlerim Allah bakıyor yani. Ben onlara bakıyorum, onlar da bize bakıyor.
Çok şükür maşallah. Polonyaların çok güzel maşallah. Emeğine sağlık. Kardeşim. Polonya diyorum.
Kaleten yani.
Polonya kuşu bunlar da zaten. Kloten.
Evet. Yani benim favorim
Kırmızı olsun, yüz fazla olsun diyor.
sarıdan yanayım ama bu benim daha çok hoşuma gidiyor. Değil, yani kafa yapısı olarak falan. Bunlar zaten yadigar benim sarılarım.
Maşallah çok güzel. Şunu da gel bakayım sen oraya. Heh. Bir görelim. Arkadaşlar Kloten zor üretilen bir kuş ırkı. Özellikle gösteriyorum. Sabit. Polonyalar var arkada. Şurada da var, göstereyim. Kuzu.
Eren'in sevdiği Rus kuşları mevcut.
Evet.
Big big.
En sevdiklerim.
Tabii gümüşün hastası Eren. Maşallah. Gümüşte de kalite. Katmerli kalite.
Tam bir yavru hastası.
Anne içgüdüsü var.
Hani bak şimdi hemen hemen ya kesinlikle durmaz hiçbir yerde dışarıda.
İndi. <laughs> Aynen öyle. Maşallah. Arkadaşlar yorum ve beğenileri eksik etmeyin. Eren kardeşimiz harbiden emek veriyor. Kümeslerine, içine, dışına tek tek. Diğer kümesleri de gezdireceğim birazdan. Son bir şöyle klotenleri göstermek istiyorum. Maşallah size.
Bakıcı da uçurabiliriz istersen bir saat daha abi.
Ay maşallah. Bu saatte uçar mı lan?
Yani. <laughs>
Karanlık geldi. Lan yapma lan.
Abi saat fark eder mi? Bak geldi. Havare. Şimdi indiriyorum abi. Selanik abi. Macir. Aa tepede bir tane daha var. İki tane.
Aynen. Onlar havada kalmış. Ver pırıltıyı bak.
İşte ben de.
Arkadaşlar macera başladı. Macera başladı arkadaşlar. Şimdi iki tane avare var. Çalışacağız. Evet. Avareler şurada.
Bak Polonya da çıktı.
Onlar evini arıyor ama yer de arıyor.
Allah havada kalmış. Selanik abi macir büyük ihtimalle. Bir daha uçuralım.
Oğlum kuş kaybetme. Sen de benimki gibi yapma.
Yok abi.
Polski'den oluyordum ben öyle.
Öteki inmesi lazım. Niye inmedi acaba? Aa gümüş hangi gümüşüm bu?
Belki de inecek de biz görmüyoruz.
Bak geldi tepede abi.
Ha burada.
O
Yer arıyor. Her yer kar ya, onlar görmüyor bak geliyor.
Çağır abi. 10 dakika önce gelsek tamam mı?
Uçmaz ki. Hava karanlık.
Çağır. Ben Polonya bak tepedeki Polonya'dan korkuyorum. Sağa sola atmasın diye kendini.
Ha aman. Diyorum ya Selani <laughs> kovalarken eldekinden olmayalım.
O insin aşağı.
Maşallah.
Şimdi ise tamam. Abi şey onlara bak bakalım.
Ha, şimdi Eren'in diğer bir kümesine girelim. Kümes yok arkadaşlar burada. Biraz da Volski'lerde savaş var yalnız Eren. Söyleyeyim sana.
Abi sarı girmiştir büyük ihtimalle oraya.
Aynen öyle yapmış.
Sarı dişim bir tane. Evet.
Orada savaş çıkmış abi. Ay maşallah maşallah.
Bu sene favori yavrularından bir tane kaldı abi. Şunu
Dur dur.
kendi yavrum hani alabildim. Yani kendime bıraktım.
Maşallah maşallah. Gayet gösterişli.
Kendimce güzel diyorum.
El ayağı çok çok iyi. Boy da çok çok iyi. Maşallah.
Dişi eşe gelmiş hazır dişi bakalım. Nasipse üreteceğiz.
Yine minik minik bir Volski daha gördüm bak bunun.
Evet, o da onun da damızdan bıraktım.
Maşallah.
O da benim kendi yavrum.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Gelsene. Gelsene. Hadi, hadi. Geç, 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 geç. Hadi gel. Hadi güzel. Hadi güzel. Hadi, hadi gel, hadi gel.
Arkadaşlar bunlar Eren'in Volski'leri. Maşallahları var. Kuşlar gayet güzel. Üretim aşamasında bunlar da. Bunların yavruları bakıcıların altında hep. Şöyle gösterelim yakından. Şimdi diğer kümeslerini de gezeceğiz arkadaşlar. Karanlıkta kuş da kovaladık. Eren hala avare kovalıyor gibime geliyor. Var mı bir şeyler?
Verin.
<laughs> Hacı abi. Uçmak istemiyor lan hayvan, zorlama.
Bunlar uçuyor işte.
Bak bu uçuyor yarasa gibi sarı.
Ya, tamam onlar.
Kondu. Bırak zorlama be. Günah. Karanlık. Geldi vallahi. Sıkı sıkı. Karda havada çok kuş kalıyor biliyor musun böyle?
He?
Karda havada çok kuş kalıyor.
Ben daha bak dün kafesin ağzını temizledim. Kuşlara yer alması için.
İşte bak burayı açman iyi oldu. Seninkiler onun için dağılmıyor. Buraya bakalım. Buraya girmiştik. Buraya yeni kuşlar gelecek arkadaşlar. Evet. Şimdi bir de buraya bakalım. Maşallah gözler falan tertemiz. Çok güzel. Eren kümesin iç sistemini değiştirmişsin.
Evet, orada
Bence bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel olmuş. Tünek ızgara 1, tünek ızgara 2. Eren bu sistem çok güzel olmuş ha.
deneme yaptım.
Bence çok güzel olmuş. Kuşlar birbirini rahatsız etmeden gözler seçebilir burada.
Bir de ufak göz buradakiler daha ufak öbürkünlerden.
Şöyle göstereyim. Kollukları yanda. Bence gayet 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 güzel abi.
Şimdi öbür follukları da eğer bunları rağbet alırsam şeylerden hani daha.
Buralarda da daha yuvalıklar var. Ama maşallah. Bence Eren'in bu sistemi sevdim. Niye diyeceksin? Burada yavru sayısı artsa da sıkıntı yaşanmaz. Tek bir bence buraya farklılık yaparsan tek bir farklılık sol köşe yok mu? Bura.
Evet.
Buraya bekar tünekleri bir 6-7 tane yapıştırsan.
Onu düşündüm ama şimdi buraya girdiğimiz için bekar tüneklerini buralara yapacağım.
He, çarpmayayım diye.
Daha tam bitiremedim. Şuralara birer tane, hatta çapraz bir buraya, bir buraya, bir buraya şöyle çapraz şekilde yapacağım. Altlara da o şekilde düşündüm. Bu tarafa da aynı şekilde yapacağım. Şuraya giriş olduğu için kapatmak istemedim.
Arkadaşlar fikri olan yorumlarda belirtebilir.
Tabii severim yani ben hani tabii canım hani şu da olabilir desin eğer yapma imkanım varsa yapabilirim yani severim öyle şeyleri.
Yorumu açığız.
Aralara tahta düşündüm ben. Hani şeyler Ruslar seviyor ya abi ona.
He, dar uzun şeyleri severler.
Ama ben şimdi genelde hep içeri girdim alıp elime aldığım için hani ona eğil meyil ve hani kendi rahatımı da he.
Hiç zorlamaya gerek yok.
Kendi rahatımı düşündüm.
Gerçi karşıda bekar tüneyi var. En fazla bir dikme dağıtsan gene yeter.
Yok yapmayacağım. Şuralara yatacağım.
Rahatlatır.
Şuralara bir tane şu uzunlukta bir buraya, bir buraya. Sonra bir buraya, bir buraya. Yani altların boşluklarını yapacağım. Birbirinin üstüne sıçmasınlar diye.
Bence güzel olur.
Zaten az da kuşum kaldı. Artık sezona hazırlanıyoruz.
Biz çoğaltırız, sen rahat ol.
Nasipse çoğalacak da hani şey. Kendimize kadar baktım şimdi. Erkek dişi zaten ayıracaktım, daha vaktim olmadı. Erkek dişi ayırıp bir 2-3 ay dinlendirmek istiyorum hayvanları.
Maşallah kardeşim. Emeğine sağlık.
Zaten yemlikleri hani altına şey yaptım bilerek tahta.
Çok güzel.
Çok şey oluyordu. Çok ziyan oluyordu.
Ziyan olmuyor, dökülmüyor.
Ya ziyan da olmuyor.
Dökülürse hayvan yiyecek.
Onları da burada serçeleri bu küçükleri atıyordum ben. Ondan sonra böyle daha iyi oldu. Bunun da paçası şey olmuş.
Gümüşleri hastasına, hiç elinden düşürmüyor.
İki takımım var zaten. <laughs>
Çok güzel bir tane şeye verdik. Ereğli'ye verdik, hatırlıyor musun?
Ah ah. <laughs> Ama o sevindim ama aklımda tek kalan gerçekten aklımda tek kalan kuş diyebilirim.
Çok, çok iyi bir abimize gitti. Sevindim. Çok kaliteli. <laughs> Çok kaliteliydi. Hani ben açık sözlü olarak söylüyorum. O kuş istediği yarışa girsin, ilk üçü zorlar.
Ben de daha daha iddialıyım. <laughs> Çok iyiydi.
Çok iyi. Allah yolunu açık etsin.
Abi ya gözümüz yok, Allah gani gani şey yapsın.
Abimiz de çoğalır inşallah.
Daha içerisini boyayacağım, o tatları da boyamayı düşünüyorum.
Evet, kırmızı beyaz yakışır onlara. Yeşil beyaz da olur gibime geliyor ama.
Kırmızının beyazın içinde olabilir. Ya bu bana bak, burada var abi aynısı şey geldi. Duruyor mu güzel?
Yeşil beyaz gayet güzel.
Değil mi? O zaman yeşil ama
Gayet güzel. Şimdi bir tarafa Bursalılığımızı, yani Bursalılığımızı belli etmişiz.
tabii.
Bir tarafta da Türk ruhumuz belli ki son zamanlarda şerefsizlerin ileri gerileri çok oluyor.
Evet. Paylaşımları gördükten sonra zaten hani şimdi sosyal medyada, internette gezdiğimiz zaman paylaşımlar oluyor. Benim niyetim yeşil beyazdı. Daha buraya hani timsah amblemi falan yapmayı düşünüyordum ama o yorumlardan sonra dedim
Türk bayrağı abi.
en güzeli. Bir ay yıldızlarımızı koyduk mu ondan sonra çağıracağım seni abi buraya.
10 numara olmuş. Eline emeğine sağlık.
Semaverimizi yakacağız.
Çayımızı içerken videomuzu da çekeceğiz.
Çayımızı içeceğiz. Ev muhabbetimiz olacak inşallah.
İnşallah kardeşim.
Nasipse bu şekilde. Bak bakıcılar hala dışarı. Şimdi onları sokayım abi. Hadi gidelim.
Emeğine sağlık.
Abi bak taşa geliyor önündeki.
He, ihtiyacı var ya hayvanın.
Bak bak bırak bak.
Gel.
O veriyorum. Bak her gün atıyorum ellerine.
Onun kursağı dolu, yem derdinde değil. Sok kardeşim, yazık günah. Şey yapmasın. Ürkmesinler.
Hadi bakalım, hadi gidelim. Hadi bakalım.
Emeğine sağlık kardeşim. Güzel uğraşmışsın. Arkadaşlar yorum ve beğeniler sizde. Eren kardeşimizin kırmızı beyaz kafesleri sizce olmuş mu, yakışmış mı?
Bütün kardeşlerimizden
Tabii eksiğim olabilir, eksiğimi söyleyebilirler. Hani dört dörtlük değiliz hiçbirimiz. Eksiklerimiz olabilir. Severim yani öyle şeyleri. Benim görmediğim şeyleri arkadaşlar görebilir, görenler olur. Söylesin. Hani yapmaya çalışırım. Elimden yapabileceğim bir şey varsa yaparım yani.
elimizden geleni yaparız diyor.
Yenilik güzeldir.
Bu kafesleri, bu kuşları bir de yazın izleyeceğiz. Baharda izleyeceğiz. İnşallah yavrular da çoğalsın.
Tabii oturma grupları falan gelecek.
Allah'ın izniyle. Daha video gelecek arkadaşlar Eren'le. Hepinize teşekkür ediyorum ilginiz için. Arkadaşlar kanalımıza abone oluyoruz.
Tabii.
Beğeni, yorumu eksik etmiyoruz.
Tabii. Böyle beğeniyorum hani birbirimize destek sağladıktan sonra güzel paylaşımlar yaparız.
Ya tabii ki yani bu videoyu sonuna kadar izledin. Biz daha iyisini bulacağız. Daha iyisini çekeceğiz.
Tabii el elden her zaman üstündür.
Daha iyisini yapacağız. Kimin için?
Daha güzel yerleri vardır.
Sizin için. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet.